Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Zomax motorlu testereyi yapacağız. Arızası ise motor hem zor çalışıyormuş hem de gaz yemiyormuş. Bakalım çalışmayı çalışacak mı? Stop düğmeyi kaldırıyoruz, jikleyi çekiyoruz ve çalıştırmaya çalışıyoruz. Hiçbir çalışmaya dair işaret alamadık. Şimdi ilk olarak benim tamir sistemimde bujiyi kontrol edeceğiz. Nedir? Buji eğer ıslak ise ateşleme yapmıyor. Kuru ise benzin gelmemiş. Şu anda gördüğünüz gibi toz var. Aşırı toz var. Çürük odun kesmişler. Kuru ağaç yani. Toz öyle gösteriyor. Önce bujiyi söküyoruz. Buji kuru olduğunu gösteriyor. O zaman biz de buraya iki üç damla benzin koyup çalışıyorum diye deneyelim. Bu da başka bir yöntem. Benzin yerine ben sprey koydum. Yine deneyelim. Bakın buradan azıcık spreyle benzin koyduğunuz zaman çalışıp stop ediyor. Bu da demek oluyor ki karbüratöre benzin gelmiyor demek oluyor. Bu durumda benzin filtresini kontrol edersiniz. İsterseniz buradan da kontrol edersiniz. Benzin buraya kadar geliyor. Şimdi üst kapağını açacağız. Açmadan önce bir hava vurayım müsaadenizle. Evet, başlayalım. Önce kapağı açmak için bujiyi söküyoruz.
Karbüratörün saplamaları gevşek çıktı. İnşallah o arıza o değildir. Yani bu saplamalar çok kolay söküldü. Basit bir işlem, her zaman yaptığım en çok arızalanan arızalardan birini yapıyoruz. İçerideki tel süzgeç diye her zaman kanalımda bahsederim, tel süzgeç diye. Bunu yani şimdi şurada burada çöp bir şey göremiyorsunuz. Ama bunu ışığa tuttuğunuz zaman, ışığa tuttuğunuz zaman karşı tarafı göremiyorsunuz. Bakın karşı tarafı düzgün göremiyorsunuz ama parlaklığını görüyorsunuz. Bunu temizliyorsunuz. Ve böylece karbüratör tel süzgecini temizledik. Arka tarafı açmaya gerek yok. Çünkü motor motora benzin gitmiyor. Arıza bu şekilde. Şimdi yerine takıp deneyeceğiz. Bu hortum silindirden geliyor. Piston aşağı yukarı hareketinde karbüratörü kompresör işlemi, yani pompalama görevi veriyor karbüratöre. Böylece pompalama göreviyle birlikte benzini karbüratöre veriyor. Eğer orada çalışmazsa karbüratör benzin almayacaktır, gaz yemeyecektir.
Yalnız bunu takarken gaz telini takmayı unutmayın. Ben unutmuşum şimdi o anda. İşte burada tel. Ha, taktım şimdi. Güzel oldu. Bunları vidaladıktan sonra hemen gazına bastım. Gaza basıyorum diye kontrol edin. Eğer kapağı da kapatırsanız tekrardan geri sökmek zorunda kalırsınız. Bu yüzden takarken dikkatli olunmalıdır. Kendi burasını geri takıyoruz. Şimdi jikle çekiyoruz. Düz topu açıyoruz. Artık bunun gaz ayarını oynamışlar mı bakalım. Hiç oynamadılar ama. Maalesef ayarda oynamış. Bujiyi tekrar açıp bakıyoruz.
Evet, şimdi ayarına da baktım. Ayarına H vidasını yüz seksen derece kapatıyoruz. yüz seksen derece üç turmuş H vidası. L vidası ise yüz seksen derece üç buçuk tur L vidası. H vidası üçtü, iki buçuk tur alayım H vidasını. Deneyelim. Ve böylece işi bitirmiş olduk. Ne yaptık? Motor çalışmıyordu. Gördüğünüz gibi sonra karbüratörü açıp temizledik. Benzin tel süzgeç temizledik. Ardından takıp çalıştırdık. Yine tepki vermedi. Cikle çekin çalışıyor. Saldığımı istop ediyordu. Gaz ayarlarını biraz karıştırdım. Ondan sonra sayarak size bu bilgiyi verdim. Neymiş? H vidası yüz seksen derece kapatarak saydım. üç turdu. üç tur yerine iki buçuk tur açtım. Hızlı olsun diye, hızlı olsun diye. L ise kapattım. üç buçuk tur açtım. Bu şekilde bitmiş oldu. Zomax'ların bütün motorları bu ayara yakındır ama aynı olmayabilir. Bazı bozuk karbüratörler daha değişik ayarlarda çalışıyor. Buna da dikkat etmelisiniz. Kapağın saplaması kapakta kalmış. Bu şekil filtreyi takıp çıkartmak zor olduğundan bunu yerine yapıştıracağız.
Kepçeyle vurdum. Nereye? Kepçeyle. Kepçeyle vurdunuz. Bak bak. Biliyorum da. Akü bağladım, akünü de almadım. Akü takıp yine bak.
Akü basıyorum herhalde. Akü basıyorum herhalde.
Bu
Buyur emmi.
bir pazar gün elmiye bir, bir gün ayıracaksın kendini değil mi Allah izin verirse?
Nasıl bir iş emmi? Orayı mı kıracağız?
Yok usta o işi.
Ne ustası? Ben...
Parke döşeme işi.
Ha, parke. Parke düşüyor değil mi?
Yani komple düzenli.
Böylece Zomax motorlu testereyi de bitirdik. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.